Ne diye getirdin beni buraya? Ne söyleyeceksen söyle de evime gideyim.
Ah be Aysel. Dediğime geldin sonunda. Ha, haklısın Ahu. Baştan seni dinlemeliydim diyeceğin yerde hemen kaçıp gitmeyi tercih ediyorsun.
Hani böbürlenmeyecektin Ahu? Bunun için mi çağırdın beni?
Ne oldu? Gerçekler canını acıttı değil mi? Kızının bir sahtekar olmasını içine sindiremedin. Bir evlilik masalına inandın. Ama ne yazık ki masallar mutlu sonla bitmiyor.
Ne diye seni dinleyip buraya geldiysem.
Lafımı bitirmedim daha. Bir yere gidemezsin.
Kolaysa durdur o zaman.
Madem bu rezilliği başıma siz açtınız, temizlemesi de size düşer.
Nasıl olacakmış o?
Bu işi temizlemenin bir yolu var. Çınar ve Deniz boşanacak.
Allah kahretsin. Kesin telefonu Aysel anne aldı. Ben nasıl konuşacağım Deniz'le? Nasıl çözeceğim ben bu işi? Sanki herkes birlik oldu, bizim beraber olmamızı istemiyor. Yok. Benim çözmem lazım bu işi. Çınar topla oğlum kafanı, çöz bu işi. Hadi.
Ah be kızım. Bana yaşattığın acı yetmedi. Kendini de harap ettin. Değdi mi bütün bunlara? Bütün gün bir şey de yemedim. Hasta edeceksin kendini.
Çınar, sen misin?
Hala o kadar kızgınım ki sana. Bana yalan söylemeni kabul edemiyorum. Ama kıyamıyorum da sana. Dayanamıyorum seni böyle görmeye. Nasıl çıkacağız bu işin içinden?
Galiba en doğrusu bu.
Çınar neredesin?
Şuna bak. Kendi aşk yalanına kendi inanmış.
Çınar, bu ne acele?
Yenge kafam dağınık, kusura bakma.
Tahmin edebiliyorum. Cicim ayları çabuk bitti. Yani diğer seferler geri geldi ama bu sefer inadım inat herhalde. Umarım bu sefer geri getirebilirsin.
Sen hiç merak etme yenge. Bizim Deniz'le aramızdaki aşk çok kuvvetli. Öyle ufak tefek problemler de bitmez. Şimdi müsaadenle odama geçmek istiyorum.
Çınar, konuşmamız gereken önemli bir konu var.
Yenge, sonraya kalsın senin konuşmak istediğin önemli konu.
Kalamaz Çınar. Hem senin ne kadar yorgun ve üzgün olduğunun farkındayım. Çok vaktini almayacağım.
Tamam. Söyle ne söyleyeceksen, dinliyorum yenge.
Esin.
Ne yaptı yine Esin?
Kızım bir şey yapmadı. Sen yaptın. Haddini aştın.
Yenge, ne söylüyorsun sen? Ne dediğinin farkında mısın?
Esin bana her şeyi anlattı. Tamam. Yani Deniz bu konağa geldi diye yadırgadı durumu. Bazı hatalar yaptı ama telafi etmeye çalıştı. Sen şimdi kalkmış en ufak bir sorunda onu suçluyorsun.
Yengecim, bak anlıyorum seni. Ama şöyle bir durum var, bu...
Anlamıyorsun Çınar. Anlayamazsın da. Bir anne olmak, evladının acısını yüreğinde hissetmek nedir bilemezsin. Evladının gözünün önünde perişan olması ve elinden hiçbir şey gelmemesi nedir? Onu da bilemezsin Çınar. Bak, biz seni bu konakta ailemizin içine aldık. Yani dışlanmış hissetme diye özen gösterdik. Kanımızdan canımızdan biri gibi gördük seni. Lütfen sen de duyarlı olup en ufak bir sorunda başkalarında suçu arama.
Haklısın. Biraz fevri davrandım, kusura bakma.
Önemli değil Çınar'cığım. Biz bir aileyiz. Yeter ki bir dahakine olmasın.
Öyleyiz yenge. Merak etme. Bir dahakine daha dikkatli olurum. Şimdi müsaadenle odama geçip dinlenmek istiyorum.
Tabii ki.
Bakıyorum Deniz'i eve geri getirme planı işe yaramamış. Aferin Aysel. Kedi olalı bir fare tuttun demek. Yola geliyorsun Çınar Efendi.
Merak etmeyin Leyla Hanım. Size daha evvel de dediğim gibi şirketinizin adını karalamaya niyetim yok. Kendi aramızda sessizce çözebiliriz bunu.
Nasıl yani?
İş piyasasını siz benden daha iyi bilirsiniz Leyla Hanım. İstediğiniz sonuçları almak için kesenin ağzını açmanız lazım.
Şantaj mı bu?
Olur mu öyle şey? Karşılıklı uzlaşma diyelim. Oğlunuzun yaptığı terbiyesizliğin bir bedeli olmalı değil mi?
Neymiş o bedel?
100.000 dolar. Nakit istiyorum.
Ne diyorsun sen?
Daha bir şey demiyorum Leyla Hanım. Ama her zaman da ağzımı kilitli tutamam ki. Kazara ağzımdan koca beylerin veliahtı beni taciz etti lafı çıksa hiç hoş olmaz değil mi? Ama ağzımı kilitli tutmam lazım ve bu kilidin de karşılığını ödemeniz gerek.
Beni korkutamazsın.
Korkarsınız Leyla Hanım, korkarsınız. Hem de sadece siz değil, tüm aileniz korkar. Daha yeni gelininizin haberi çıktı, ortalık yıkıldı. Yeni bir haberle sarsılmak istemezsiniz değil mi? Ödeme yapmayı reddederseniz eğer konuyu mahkemeye taşıyacağım. Bilginiz olsun. Sizden en kısa zamanda haber bekliyorum. Görüşürüz.
Allah kahretsin.
Of. Ne ara uyuyakalmışım. Nasıl çıkacağım bu durumdan? Her şey kabus gibi. Nasıl kurtulacağım bu odadan? Belki dilek dilersem düzelir her şey. Takmamışım. Konakta bırakmışım.
Hepsi benim suçum. Kopardım bütün parçaları. Ya bir daha toparlayamazsak? Ya böyle kırık dökük bir hayata mahkum kaldıysak? <laughs> Çınar affet beni ne olur. <laughs> Ne olur affet beni.